İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinin kamera arkası görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri hemen kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisine dair yeni fotolardan, özet ve karelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.